Muhterem kardeşlerim, nefsin eğitimine çocukluğumuzdan başlamamız lazım. Çocuklarımızdan başlamamız lazım. Çocukluk yaşından başlamamız lazım. Çocuklara efendim bazı şeyleri sizin yanınızda olduğu halde vermemelisiniz. İmam Gazali öyle diyor. Zenginler dahi çocuklarına arada kuru ekmek yedirsinler. Katık vermesinler. Mahrumiyeti tattırsınlar ki çocuk mahrumiyetlere alışsın. Askerlik ne güzel bir meslektir. İnsan askere gidiyor, hiç şey, mevki makamı babasının parası pulu para etmiyor orada. Efendim hadi bakalım şuraya gideceksin, yürü, kalk, otur, yat, bilmem ne. Bir eğitim oluyor. Benim hoşuma gitti. Yani terbiye için bir vasıta olmuş oluyor. Nasıl düşmanı yenmek için böyle bir askeri eğitim şart oluyorsa, nefsi, nefis düşmanını yenmek için de küçükten beri bir eğitim şarttır. Ben eskiden kızardım. Ya ben üniversite mezunuyum, üniversitede hocayım. Gelmiş beni yedek subay diye orduya çağırmış bu komutanlar. Benim omuzuma tüfek takıp da sağa dön, sola dön, ileri marş, otur, yat, kalk. Ya ben bu işleri yapacak adam mıyım filan diyordum. Kıbrıs hadisesi oldu, anladım. Anladım sebebini. Yani bize öyle sabahtan akşama onları yaptıra yaptıra askere alt şuuruna yerleşiyor. Talim ve terbiye ile sıkıntı anında, heyecan anında yapması gereken şeyler alt şuuruna yerleşiyor. O zaman onu harp esnasında rahat yapıyor. Biz de harpte kazanmak için evvelki zamandan idmanlı olmalıyız. Nefsi yenmek için küçükten gayretli olmalıyız. Küçük küçük şeylerle nefsimize muhalefet ede ede o bize çok dayattığı zaman da eh dinlemiyorum işte seni ya diyebilmeliyiz. Nefsin terbiyesi için büyüklerimiz ilmi tasavvuf denilen bir ilim teşekkül etmiştir. Nasıl Kur'an'ın iyi anlaşılması için ilmi tefsir teşekkül etmişse, Peygamber Efendimiz için ilmi hadis teşekkül etmişse, efendim nefs terbiyesi için insanın manevi bakımdan terakkisi için de tasavvuf ilmi teşekkül etmiştir. Yani zaten ayetlerde, hadislerde vardır emirler de intizama girmiştir. Bunun iki yolu var. Bir, nefsin dediklerinin aksini yapa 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 yapaya o nefsin burnunu kırmak, Nefsi aklın hakimiyeti altına almak, bu adam benim sözümü dinlemez, en iyisi ben bundan olmayacak şeyler istemeyeyim durumuna getirmek nefsi. Buna riyazetin nefs derler. Yani nefsi tazik altında tutarak, az yiyerek, az uyuyarak, az konuşarak, çok çalışarak filan bu işi sağlama. Bu bir yoldur, meşakkatli bir yoldur. Hatta dervişler diyar diyar dolaşırlarmış ihtiyacı olmadığı halde. Mesela Yunus Emre ne diyor? Şiirinde Yunus Emre derviş kendisi, tasavvuf erbabı. Diyor ki gezdim Urum ile Şam'ı. Yani Anadolu'yu dolaşmış, Suriye'yi dolaşmış. Gezdim Urum ile Şam'ı, yukarı illeri kamu. Yukarı iller yani Balkanlar, Kırım, efendim Kafkasya vesaire. Yukarı illeri de dolaşmış. Çok aradım göremedim şöyle garip bencileyin. Benim gibi, benim kadar garibini, boynu bükükünü, biçaresini görmedim diyor. Başka bir şeye bağlıyor ama o arada da seyahat ettiğini söylüyor. E, Eşrafoğlu Rumi öyle, falanca öyle, filanca öyle seyahat etmişler. Seyahatin meşakkatini çekmişler. Kendisini tanımayan insanların arasında, yardımcısız insanların arasında boynu bükük, fakirane yaşamayı öğrenmişler. Aslında memleketinde zengin, varlıklı ama seyahate çıkmış, boynu bükük. Kim bu? Canım hırpani bir derviş. Kim ne olduğunu bilmiyor onun. O nefsini terbiye etmek için seyahate çıkmış. Terakki etsin nefsi diye, sevap kazansın diye yapıyor. Cihada gitmişler. Ellerine kılıçları almışlar, kefenleri almışlar. Hudut boylarında, rıbatlarda nöbet tutmuşlar. Düşmanla cihad etmişler. Nefsi böyle zapt etmek için bir çare. Koca Kanuni Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman, Muhteşem Süleyman, iki yüz bin kişilik orduların sahibi, Avrupa'yı titreten, Viyana önlerine kadar Osmanlı Devleti'ni genişleten, diyor.